Cesur ol. Küçük odamız için klasik yatağı unut. Normal düzen alanı daraltır, nefes almayı zorlaştırır. Eşim sadece uyuyabiliyordu, asma tavan da kasvetliydi. O yüzden inisiyatif alıp odamızı yeniledi. Önce ahşap kaplı yüksek yatak yaptı, rahat şilte ve yastıklar ekledi. Başımızı çarpmamak için iki ahşap basamak ekledi. Basamaklarda favori kitaplarımı sergiledi. Altına paltoları ve gömleklerim için hareketli raflar koydu. Kapıyı kapatınca şık bir giyinme odasına dönüşüyor. Karşıya atıştırmalık ve minderli alçak dolap yerleştirdi. Yan dolap içecek tutuyor, sehpa olarak da kullanılıyor. Projektör alıp evde film geceleri yapıyoruz artık. Kapıyı sağa açtı ve sade, zamansız çift katlı tavan ekledi. Duvarda kıyafetler için dört çekmeceli büyük gardırop var. Eşyaları kancasız kolayca bulabiliyoruz. Cam sürgülü kapılar şık. Yanında pencere kenarında iş eşyaları için geniş çekmeceli büyük masa var. Onun güzellik masası var. Ben de her gece tatlı tatlı uyuyorum. Duvar dolaplarında tasarım çantaları, altında yatmadan okumak için raflar var. Yatak odamız küçük ama işlevsel ve ferah hissettiriyor. Artık yapılacak çok şey var. Eşim evde sıkılmıyor.